Arkadaşlar merhaba. Bugün 7 Haziran Cuma. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Rubenis Tekstil ile alakalı bir pay geri alım programı haberi var. Şirketimizin borsada işlem gören paylarının geri alımı hakkında açıklama şöyle. Yönetim kurulunun 6 Haziran 2024 tarihli kararıyla şirketimizin borsada işlem gören paylarında sağlıklı fiyat oluşumuna destek olmak amacıyla borsada işlem gören paylarına ilişkin pay geri alım programı başlatılmasına, pay geri alımı için ayrılacak fonun şirketimizin öz kaynaklarından karşılanmak üzere en fazla 40 milyon TL olarak belirlenmesine ve geri alınacak azami pay sayısının da 1 milyon adet pay olarak belirlenmesine, pay geri alımı için öngörülen azami sürenin de 6 ay olarak belirlenmesine ve konunun da şirketimizin yapılacak ilk genel kurul toplantısında gündeme alınarak pay sahiplerinin bilgisine sunulmasına katılanların oy birliğiyle karar verilmiş. Geri alım için ayrılan fon tutarı 40 milyon TL, geri alıma konu azami pay sayısı 1 milyon adet. Bu yönetim kurulu kararı umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Rubenis Tekstil'in bu haberi dün saat 18.12'de piyasa kapanırken paylaşıldı arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.